Arkadaşlar selamun aleyküm.
Geçmişten
Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar bir Yozgatlı abimizin yanındayız. Kuşu bıraktım diyor, horoza. <laughs> Horoza başladım diyor. Baba şöyle kümesine bir bakalım öyle bir. Hangisi senin kümesler?
bura bizim arkadaş Bekir'in kümesleri.
Tamam. Ey maşallah.
Bunlar e, yavru ekesi. Uçundular işte e, tüyden hemen hemen çoğu tüyde.
Usta böyle e, yavrulara siz makas vuruyor musunuz? Mesela. Sizde böyle bir şey var mı yani? Bazıları vuruyor, bazıları vurmuyor.
Şimdi uçan kuşlara dört, dört kanada kaldığı zaman o zaman makas vuruyoruz.
Mesela vuruyorsunuz değil mi ustam?
Evet.
Bu ne? İlaçlı su mu bu? Bu ne usta? Şeyi sularında ne var?
Ee, ben Türkiye'den bunlara şey getirdim. Hmm. Baytril.
Ha, tamam.
Onlardan katıyor sularına.
Arkadaşlar
Ayrıca bir tane de Caniper bit getirdim. Bit ilacı.
evet ustam.
Onlar zaten bir kere mahsus kümese döktüğün zaman altı ay sekiz ay bayağı bir şey yani bit gelmiyor. Ya lakin ikinci sefer döktüğün zaman bitler de ona da bağışıklık kazanıyor. İkinci sefere tavsiye etmem yani. Bir kere mahsus döküyorsan bit, bite dair bir şey kalmaz.
Eyvallah ustam. Şu şurada ne var ustam?
Burası kilitli galiba.
Tamam babam.
Buraya geçelim.
Arkadaşlar biraz e, arkadaşımız kendi başladı. Yozgatlı ya, havası sert kardeşler.
Heh.
Babacan. Selamun aleyküm.
Bunlar da damızlıklarımız.
Eyvallah.
Bekir kardeşimizin. Ee, dur bakayım.
Maşallah. Harbiden arkadaşlar
Şu bir erkeği, erkeği ben Fransa'dan getirdim. yedi sekiz yaşında var ama damızlığı tekesi. Fırat, e, Fırat arkadaşımız ayarlamıştı oradan bir arkadaşından. sekiz on tane kuş getirdi. Gönderdi lakin işte ben seçtim orada. Arkadaş da bayağı bir içine kattı. Bir sadece bunu koydum. Öbürlerinin hepsini şutladım. Yani benim vasfıma uyacak kuş bu.
güvendiğin kuş bu ustam.
Tabii ki.
Altı
Hepsi bir yana benim tek güvendiğim kuş bu.
yani ne altında ne düştüyse oynadım ustam.
Bunun mu?
Evet.
Ee, bir silik Arap uçtu.
Evet.
dokuz on takla, sekiz takla. Güzel de uzuyor. Ses de güzel. Kapatma da güzel. Atmacaya gitti. Ondan sonra bir yavrusunu uçuramadı. Hep nasip olmadı. Hep atmaca götürdü. Yine bir yetişkin yavrusu da şu an üç dört beş başladı yeni yeni. O da tüm tüye girince kapattık içeriye. Bir tane de tek küçük yavrusu var. Nasip kısmet. Da buna göre dişi yok benim nazarımda burada. Göremedim arkadaşlardan. Türkiye'de var ama işte dosta getirmek nasip olmadı. Eğer at, araba falan denk olursa hı, ben her dişiyi beğenmem.
Sana sana bir dişi verek de. Sen ne diyorsun sen lo? Ama ben sana ver, vereceğim dişi.
Benim görmem lazım, izlemem lazım.
Baba rahatına bak ya, izletiriz sana ya. Babacan şöyle kuşları anlatır mısın yani? Ne ağırlıklı mesela Kayseri mi? Nerenin yöresi bura usta?
Vallahi tam olarak bilmiyorum. Bunu işte e, Fransa'dan aldık. Bu kuş hoşuma gitti. Diğerleri Bekir kardeşim buradaki daha önceki arkadaşlar vermiş. O daha iyi bilir nesleri. Çağırayım o söylesin sana.
Gelsin abi. O kameralara korkuyor biraz babacan.
Niye?
Bekir.
Bekir! Bekir bir dakika bir gelsene Bekir.
Bekir gelir misin kardeşim? Bak bak.
Bunlar en çok hangi yörenin kuşları? Kuşlar şimdi onun olduğu için.
Aydın sen kendin bak ya biliyor hepsini.
<laughs> Lan nasıl yakaladın seni Bekir?
Yok yok o yüzden <laughs> gel oğlum gel.
Bekir gel oğlum gel.
Kuşlardan utanır mı ya?
Ulan kuşlar da utanır mı ulan? Merhaba yenge. Ee, ağalar. Şöyle kümesin düzenini gösteriyoruz. Ee, bu Bekir'de çıkartılacak kuş var mı hemşo?
Şu an uçacak kuş mu?
Yok, çıkartılacak kuş var mı? Yani verilecek, satılacak.
Yok tüm elendi elendi.
Elendi mi bunlar hepsi?
Elendi elendi evet. Bunlar damızlık.
Ne, ne zamanda ne zamana eleme başlıyor usta? Mesela e, bir senede bir mi böyle bir olaya kalkışıyorsunuz? İki senede bir mi?
Ya şimdi ben ben şimdi kendi tecrübeme göre, göre konuşayım.
Veya direkt mi?
Şimdi her kuşçunun görüşü, bakış açısı kendine göre ayrıdır. Hepsine saygı duymak lazım.
Eyvallah babam.
Ha ben kendi görüşüme göre ha kuşum oynuyor. On numara her şey birinci sınıf. Lakin altına yavru çıkmaz ben o kuşu beslemem. İlla ki yavrusu yavrusu oynayacak. Oynamazsa
Kaç sene kuşçuluk var ustam?
vallahi ortaokul birden beridir beslerim. Ve yirmi yirmi beş senelik bir kuşçuluğum var.
Yaş kaç? otuz altı, otuz yedi, kırk dört.
kırk dört.
Oh, göstermiyorsun ha. Maşallah maşallah. Bu bıyıkları boyuyor mu babacığım?
Hocam, hocam.
<laughs>
Yok orijinal. <laughs> Orijinal.
Ne bileyim ulan, her yer ak babalar.
Yok orijinal kardeşim orijinal.
<laughs> Eyvallah babam ben. Kardeşim e, böyle kuşçuları görüyorsun, duyuyorsun. E, sürekli farklı konuşmalar oluyor. Bizim kanalımız, bizim tarzımız farklı. E, sen bizi izlemişsindir. Belki bir sefer izledin.
İzledim, izledim, izledim.
Yani e, böyle arkadaşlar e, kuşları anlattığımız zaman senin bize böyle şunu da sor veya şunu da yap dediğin bir şey var mı? Veya senin anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ya şimdi genelde arkadaşların e, konuştuğu konular şu, şu e, Sivas yöresi, Mardin yöresi, bilmem Kayseri yöresi. Yani bunun yöresi yoktur. Her yöre birbirine katışıyor zaten. Çeşit çeşit kuş çıktı. Sabunuydu, bilmem murosuydu. Bizim zamanlarımızda onlar yoktu.
Eyvallah.
Safi kanlar vardı. Ama ne yaptım bunlar zamanla bunlar çıktıkça ona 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 derken kan kırıldı. Eski kanı bulmak zor. Eski kanı varsa elinde ona dört, dört elinden sahip çıksınlar.
Eskiden iletişim yoktu babacan.
Tabii ki.
Yani otobüsler bir ucundan bir ucuna, şimdi artık seferler Türkiye dediğin gibi ne bütün kuşlar.
Tabii ki, tabii ki.
İyi mi ustam? Böyle kuşu e, orijinalliğini bozmak iyi bir şey mi ustam?
Yok bence iyi değil. Orijinal neyse orijinalden kalacak kardeşim.
Değil mi ustam?
Tabii ki.
Mesela burada Şurada mesela bir dişi olsun, bir erkek olsun. İşte kuş böyle olmalıdır, bu fiziğe sahip olmalıdır, bu kanat yapıya sahip olmalıdır diyeceğim bir kuş var mı? Senin Fransa'daki kuşu gördük. Mesela bu kuşun özelliği ne? Mesela kanat yapısında bir özellik var mı yani? Mesela bilmiyorum da sen.
Vallahi ne uzun ne kısa, tam ortası bu kuş.
Tamam, tamam.
Tam yani ne uzun ne kısa.
Kanat yapısı. Hani mesela on, on bir, on dört kuyruk, on iki kuyruk böyle diyorlar ya.
Kanat yapısı gayet mükemmel.
Böyle bir şey var mı sende de? İnanıyor musun sen?
Yok yok, ben inanmıyorum bunlara.
Tamam.
Kuş oynuyorsa oynuyor kardeşim. Kuyruğuyla, kanadıyla, şundan bundan alakası yok. O aslından da gelir.
Kan...
Aslında varsa oynar, aslında yoksa oynamaz.
Eyvallah baba.
Yani bu birdir, bunu kimse değiştiremez. Mesela bu kuşu ben getirdim. Bir iki sene, sekiz aylık yatıyormuş, indiremiyormuş. Kuşu uçurdum, göreceğimi gördüm. Hemen kanadına makası attım. Durdum. Yavruları da uçurdum, baktım yavrular da güzel. O bir tane silik Arap yavrusu vardı.
Evet usta.
Hoşuma gitti yani. Ama başka bir dişiye nasıl verir onu da bilemem. Ama kuş damızlıksa dişi iyi kandan gelirse illaki atar. Mesela ben Türkiye'de göğüm vardı, kıçıkırık, çok eskilere dayanır. Neye vurursan vur, altına yavru çıkart.
Şimdi bazen zor oluyor değil mi ustam böyle kan tutması? Sen bize bu kan tutmasının e, anlayacak dilden bize anlatabilir misin? Kan tutma ne demek yani? Sence ne demek usta?
Ya şimdi mesela aynı yuva eşlerde genelde bize eskiden beri öyle giderim. Ama taze bir kan, iyi bir kan olduğu zaman onun ikisini çaprazlayıp ona bakmak lazım. Onu
Yok ya mesela diyelim iki tane kuşu birbirine vuracağız. Ne özellikler? Nasıl tutar mı tutmaz mı? Mesela o, o öyle diyeyim bari.
ya şimdi e, mesela kanat açan kuş da biri serttir.
Hı hı.
Eşi de sert olduğu zaman kanat açar. Onu ne yapacaksın? Erkeğe veya dişinin biraz yumuşağını bulacaksın. Sert olmayanını. İkisi birbirini dengeleyecek. O şekilde.
otuz otuz senelik kuşçuluk var mı usta? otuz sene oldu mu?
Var, hemen hemen var. otuz senelikte var. Var var.
Kuşçu camiasını beğeniyor mu? O zamandan bu zamana ki beğeniyor mu? Tarzlarını, oturuşlarını, kalkmalarını.
Şimdi şöyle kardeşim, bizim zamanımızda öyle kuş alıp satmak yoktu. Ben de hayatta bir iki defa kuş satın aldım. O da Kayseri'den almıştım kümeslerden. Onun haricinde eş dost arasında biz kesinlikle birbirimize kuş satmazdık. Yani kıymetini, değerini bilen arkadaşlarımıza o bize verirdi. Biz ona verirdik. O şekilde yapardık bu işi. Ama şimdi bakıyorum milletin elli tane, altmış tane, yetmiş tane, yüz tane kuş var. Kardeşim bu kadar kuşu sen nasıl uçuracaksın? Nasıl kuşçusun sen? Kuşçu bak, ben yıllardır kuşçuluk yaptım. on bir tane geçkin kuşum hayatta olmadı. Niye olmadı? E ne yapacağım ben bunu, hangi birini uçuracağım? İyisini buldum mu git o damardan türetirim, fazlalaştım, eşe dosta veririm. Kendi dört beş çift olsa yeter. Niye? Çünkü onları uçurmaya zamanı yok. Zaten iyi kuş uçurum zaten bir saat, bir buçuk saat, iki saat uçanları var.
Günlük bir uçursan, bir günde iki tane uçursan, yani elli yüz tane kuş bence boş.
Değil mi usta?
Evet.
Ha ticari.
Benim görüşüme ister kızdı ister kızmasınlar öyle. elli yüz tane kuş besleyenler.
Yok. Şimdi atmaca alıyor bazı böyle yerlerde.
Ha burası bak öyle. Türkiye'de bizim eski zamanlarda, bizim o zamanlar pek atmaca falan da yoktu. Benim daha halen bir tane kuşum da atmaca kaptırdığımı bilmiyorum. Eskiden öyle.
Niye usta? O zaman mesela ormanlarda hayat, mesela tavşan olsun, şu olsun.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Şimdi şu an tarlaları yakıyorlar.
Heh, aynen.
Frezi. Ondan sonra onu sürüyorlar. İçindeki fareler, böcekler, bilmem ne, insanoğlu. Yeryüzünün en zararlı varlığı insanoğludur. Ne yapıyorsa kendini onlar yapıyor.
Eyvallah babam. Doğru, ben katılıyorum ustam.
Yani doğanın dengesi, doğanın dengesini dahi bozuyorlar.
Hayvanları ite ite
Ne yapıyor oradaki hayvanlar? Aç. Geliyor kuşlara saldırıyor. Ama o doğada olmuş olsa bunu yapmazlar.
orada da kalır.
Yani.
Yani.
Yani kendileri yapıyor, kendileri buluyor. Ya bu...
Yozgatlı. Şöyle şu kuşlardan biraz bahset hele. Mesela sen o kendi kuşunu methettin. Bir de Bekiro'nun en iyi kuşunu göster bir bakayım.
Vallahi Bekir kardeşimin bir daha hani dişisi oynuyordu ya, bu mu bu mu bilemiyorum. Çok güzel oynuyordu. Hep tüye girdiler. Taklası da güzel, sert de, sesli de. Ama tam benim aradığım özellikle değil. Bana göre eksik.
Sen daha daha diyorsun, daha buna bir dişi bulamadın ha.
Ya var Türkiye'de arkadaşım var da iyi kuş arkadaşlar var.
Babacan onu halledecek.
Ama işte arabayla gitsem getiririm.
Babacan kuşlara maşallah. Ee, sen de kardeşim ağırbaşlı bir abimizsin. Vallahi gerçekten e, böyle e, arkadaşlar örnek kuşu diyorsanız e, dik duran, yani belki bazen bazı kişileri çekiyoruz, gülüyorsunuz falan da bu abiyi e, iyi dikkatli izledinizse yani bu abiden fazla gülünmez.
Eyvallah, işin rast gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
E, şimdi kuşlara da gelince hobidir. E, elimizden geldiği kadar hobimizi e, paylaşmaya, barış, barışık bir şekilde.
Ya,
Değil mi ustam?
tabii ki, tabii ki.
Böyle kuşçulara demek istediğim bir şey var mı? Bir mesaj, böyle ağır böyle bir mesajın var mı?
Ee, şimdi kuşlar arasında iyi arkadaşlar, bu kuşun e, kıymetini, değerini bilen, dürüst, efendi, aralarında alışveriş yapsınlar, kan değiştirsinler, birleştirsinler. Yani dostluğu her daim pekiştirsinler. Kuşlar gelip pekiştirsinler, önemli olan baki kalan dostluktur. Bu camianın yani birbirinden arkasından atmayacaksın. İyiyse iyi kardeşim, kötüyse kötü. Şimdi millet diyor ki kardeşim e şimdi beğenmedim kuşa kötü diyor.
Yakışmaz.
E, e niye kötü diyor? Şimdi benim bana eğer soruyorsan fikrimi ben apaçık söylerim.
Evet, haklısın.
Ha so, sormuyorsan yemini sen veriyorsun, suyunu sen veriyorsun. Ona karışamam.
Eyvallah.
İlla ki saygı duyarım. Ama fikrimi sorarsan Ben cevabımı net olarak söylerim. İyi veyahut da kötü. Yaraşır veyahut da yaraşmaz.
Baba ismini bağışla.
Aydın Rüzgar, Yozgat Boğazyanlıyım. sekiz senedir Rotterdam'da yaşıyorum. Ee, kuşçuluk yapmıyorum ama zaman buldukça buradaki arkadaşların yanına geliyorum. Geçmişimizdeki özlemlerimizi gideriyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Cümleten Allah'a emanet olun, işiniz gücünüz rast gelsin. Selametle kalın.
Sağ ol dayım.
Hayırlı günler.
Eyvallah.